Ha? Çıktı bizim yengeç. Ulan nasıl oldun Cemil?
Yok bir şey komutanım ya. O Osman'ın abartması, o Osman'ın.
Cemil.
Buyurun komutanım.
Sıyrık dedin değil mi sadece? Sıyrık.
Evet komutanım.
E iyi de sen değilsin sıyrık diye oğlum.
Nasıl yani?
Doktor gördü mü?
Yo.
Revire gittin mi?
Yok be komutanım.
Sıhhiye falan baktı mı?
Komutanım ben...
E nereden biliyorsun oğlum sıyrık olduğunu? Belki de o mermi geldi aha böyle gaş diye oturdu oraya. <laughs>
Ya komutanım ben bilmez miyim ya kaç yıllık şeyimi? Tövbe tövbe.
Kim baktı peki?
Neye kim baktı? Şey baktı komutanım.
Ney?
Şey işte ya. Ağanın adamı var ya, o baktı işte.
He şu bala bıyıklı tuhaf bakışlı adam mı? <laughs>
Ya bırakın komutanım ya. Vallahi ayıp oluyor ya.
Yataktan çıkma ulan sakın. Ey gidi yengeç.
Ne yengeci ya?
Uzman yengeç. <laughs>
La havle ve la kuvvete ya. Hadi.